Kadir Öğüt, buyurun.
Sayın Bakan, özellikle devlet hastanelerinde taşeronda çalışan hizmetli ve güvenlik elemanlarına yıl sonunda bir ay işten çıkartıyorlar. Bunu yaparken ellerinden her haklarını aldıklarına dair belge imzalatıyorlar. Bu tür insanlık dışı işlemlere karşı düzen önlem almak istiyor musunuz? Size bir örnek vermek istiyorum burada. Elimde bir belge var. Şirketinizin başhekimliği müdürlüğü Çankırı adresinde bulunan iş yerinde tarihleri arasında çalışmak bulunmaktayım. Söz konusu çalışma sürem içerisinde doğan tüm kanuni ve akdi haklarımı aldım. İş yerinizden kendi istek ve rızamla herhangi bir baskı olmadan tarihinde ayrılmak istiyorum. Bir sonraki iş günü işe gelmeyeceğim. Gerekli işlemin yapılmasını arz ederim. Bunu imzalamayanları tekrar işe almamakla tehdit ediyorlar. Bu tür e, insanlık dışı muamelelere önlem almanız konusunda bakanlığınıza bilgi sunuyorum.
Teşekkürler Sayın Öğüt.